Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen elli dokuzuncu bölümünden ilk görüntüleri takdim ediyoruz. Herkes yarını iple çekiyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Yalı Çapkını herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Her bölümü büyük bir sabırsızlıkla bekleniyor ve yarınki bölümde dört gözle beklenen bölümlerden birisi. Ben de yeni bölüm gelinceye dek sizler için yepyeni fotoğraf, videolar paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.